Güneşler kuvvetinde 11. Lema. 19. sözde tarif edilen ve Kitab-ı Kebir'in ayet-i kübrası ve o Kur'an-ı Kebir'deki ismi azamı ve o şecere-i kainatın çekirdeği ve en münevver meyvesi ve o sarayı alemin güneşi ve alem-i İslam'ın bedri münevveri ve rububiyet-i ilahiyenin dellalı saltanatı ve tılsım-ı kainatın keşşaf-ı zi hikmeti olan Seyyidimiz Muhammedül Emin aleyhissalatu vesselam, bütün enbiyayı sayesi altına alan Risalet cenahı ve bütün alemi İslam'ı himayesine alan İslamiyet cenahlarıyla hakikatin tabakatında uçan ve bütün enbiya ve mürselini, bütün evliya ve sıddıkini ve bütün asfiya ve muhakkikini arkasına alıp bütün kuvvetiyle vahdaniyeti gösterip arş-ı ehadiyete yol açıp gösterdiği imanı billah ve ispat ettiği vahdaniyeti ilahiyeyi hiç vehim ve şüphenin haddi var mı ki kapatabilsin ve perde olabilsin? Madem 19. sözde ve 19. mektupta o bürhan-ı katığın abül hayat-ı marifetinden 14 reşha ve 19 işaretla o zat-ı muciz nümanın enva-ı mucizatıyla beraber icmalen bir derece tarif ve beyan etmişiz. Şurada şu işaretle iktifa edip o vahdaniyetin bürhan-ı katığını tezkiye eden ve sıdıkına şehadet eden esasata işaret suretinde bir salavat-ı şerife ile hatmederiz.